Arkadaşlar herkese selam. Bugün size Arçelik Altus'un 12'lik BT klimasını tanıtacağım. Yaklaşık bir hafta oldu alalı. Klimadan gayet memnunum.
Arkadaşlar bu da bizim Arçelik Altus'un kumandası. Gördüğünüz gibi çok hafif ve gayet güzel yapılmış. Burada da bazı tuşlar var. Birazdan size onları da göstereceğim.
Şimdi isterseniz klimayı çalıştıralım. Ortadaki kırmızı tuşa basarak klimamız çalışıyor. Evet, bastık. Evet, şu an klimamız çalışıyor.
Arkadaşlar merhaba. Şimdi size kumandayı tanıtacağım. Gördüğünüz gibi soğut tuşu var. Ve de ısıt tuşu var. Onları zaten biliyorsunuz. Buradaki mod ne işe yarıyor? Buradaki modun 3 özelliği var. 1. Nem alma modu var. 2. Otomatik mod var. 3. Fan modu var. Gördüğünüz gibi. Bu alttaki dikey ise havanın klimasını yönlendiriyor. Yani yönlendirici etkisi var. Havanın nereye esmesini istiyorsanız oraya doğru basıyorsunuz. Bu hızlı mod ise klimanızın daha hızlı ısıtmasını ya da daha fazla hızlı soğutmasının amacını sağlıyor. Uyku modu ise havanın akşam uyurken uyku moduna basarsanız havanın ne çok soğumasını ne de çok ısınmasını sağlar. Yani odanın ideal sıcaklık ve soğukluk seviyesini ortalar yani. Bu zaten klimamızı açıyor. Bu ok tuşları da yukarı ya da aşağı inmesini sağlıyor. Şurada artı işareti olan fanı arttırma, eksi olan ise fanı azaltmadır. Evet, gördüğünüz gibi kumanda bu şekilde.
Evet arkadaşlar, tuşlarımız bu şekilde. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olmayı unutmayalım. Herkese iyi günler.